Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Teşekkür ediyorum sizlere. Güzel bir su falı açılımı yapacağım sizlere arkadaşlar. Kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım. Evet arkadaşlar, bugün bir Eylül. Ağustos'u geride bıraktık. Güzel bir Eylül olsun. Ee, güzel bir ay olsun sizlerle. Yeni ay ve yeni başlangıçlar yapın demek istiyorum. Umarım hepinize uğurlu gelir. Umarım ki Eylül ayı sizler için dönüm noktası olur ve ne isterseniz, ne dilerseniz, özellikle de hacet kapılarınız inşallah sonuna kadar açılır ve yüreğiniz neleri istiyorsa birer birer gerçekleşir. Evet arkadaşlar, bugünkü su falımızın anlam ve önemi diyorum sizlere. <laughs> bir Eylül ve bir Ekim'de seni neler bekliyor ya da ne gibi e, problemlerle karşılaşacaksın, hayatın nasıl gidecek gibi sorular ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sizler size uyanları alın, uymayan, kötü ve çirkin olan ne var ise hepsini evrene iade edin gitsin. Güzel olan, pozitif olan her şeyi alın, lütfen kabul edin. Evet, ben şimdi tütsümü yakacağım güzel arkadaşlarım. Sizler de bana abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Evet. Evet, beni izleyen kim var ise hepinizin, hepinizin, hepinizin arkadaşlarım. Ee, kötü enerjileriniz üzerinizden gitsin, kötü gözler üzerinizden gitsin ve yerini pozitif, güzel bir enerjiye bıraksın. Tümünüz için yaktım bu tütsüyü. Ee, tümünüzün hayrına olsun diyorum. Tabii ki. Şöyle durdurmaya çalışayım şurada. Durmuyor. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet. Dileklerinizi tutabilirsiniz. Ben artık e, suyumuzun içerisine atacağım. Tekrardan söylüyorum. Tümünüzün hayrına olmasını diliyorum. Eylül'de sizleri neler bekliyormuş. Evet sevgili dostlarım.
Öncelikle başlarken enerjilerinizden bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlarım, enerjileriniz, e, aslında siz enerji dolu bir insansınız, pozitif bir insansınız ama yaşadığınız bazı konularla alakalı ya da yaşadığınız kötü olaylarla al-, al-, e, alakalı enerjilerinizin bir tık düştüğünü hissedebiliyorum. Enerjileriniz düşmüş ama bunu kimseye belli etmek istemiyorsunuz. Ee, hani derler ya, kafam götürmüyor artık, gerçekten o şekildesiniz. Hiçbir şey kafanız götürmüyor, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ee, ve ciddi anlamda bir tembellik ve yavaşlama dönemine girmiş bulunmaktasınız. Öncelikle üzerinizde bir göz var ve bu göz e, kimin gözüdür derseniz bana, etrafınızda veya iş yerinizde bulunan, evinize girip çıkmayan arkadaşlar, etrafınızda ya da iş yerinizde bulunan e, bir kişiyi görebiliyorum. Saçları omuzlarında ve siyah saçlı olan bir bayanın gözü var üzerinizde. Öncelikle onu söylemek isterim. Evet arkadaşlar, şimdi e, benim burada gördüğüm, ilk önce evli insanlar için söyleyeceğim. Beni dinleyen evli arkadaşlarım, sizler için söylüyorum. Evlisiniz fakat bir iletişiminiz yok. E, evet, bir iletişim istiyorsunuz aslında. Bu üçüncü kişinin aradan çıkmasını istiyorsunuz. Çok zor zamanlar geçirmişsiniz. Ve üçüncü kişi maalesef ki böyle e, düşünce yapmadan, çoluğunuzu çocuğunuzu düşünce yapmadan maalesef ki yuvanızı paramparça etmiş ama bu yuvanızı paramparça eden aslında bir üçüncü kişi değildir. Onu da söylemek istiyorum. Bu üçüncü kişiye o fırsatı veren e, eşinizdir. Hem eril hem de dişil olan dostlarım, hepiniz için söylüyorum. Çünkü e, sizin arkanızdan konuşan ve sizi kötüleyen bir insan eşiniz. Yani diyor ki sen olmasan da zaten benim bu e, evliliğim bitmişti. Halbuki değil. E, ve karşı tarafa bazı yalanlar söylemiş. Yani ben işte sıkılmıştım, beni anlayan yok, e, dinleyen yok vesaire gibi konuşmalar yapmış kendi kendine. Ve üçüncü kişi de e, onu bu çıkmaza girdiği durumdan kurtarmak amaçlı arkadaş olmuş ve görüşmeleri devam etmiş olarak görmekteyim. Sizleri bir mahkeme bekliyor öncelikle. Evet, bir mahkeme göreceksiniz ve bu gördüğünüz mahkemeden sonra diyeceksiniz ki iyi ki de ayrılmışım. Hayatımda verdiğim en güzel kararı verdim bugüne kadar. Yani hayatımda yaptığım en doğru şeydi diyebilirsiniz. Evet, maalesef ki eşiniz biraz böyle vefasız bir insan, nankör bir insan olarak görünüyor. Bencil bir kişi olarak görünüyor. Ee, bunun için ne yapmanız gerekiyor? Ona göre gardınızı almanız gerekiyor. Çünkü e, Yapılan iyilikleri bilmeyen insanlardan uzak durmanız evet sizler için daha iyi ve daha güzel olacaktır. Devam ettiğimde partnerler için söylüyorum, nişanlı ve partnerler için söylüyorum. Bir çevresel faktörlerden dolayı ya da bir aile faktöründen dolayı evet bir ayrılık yaşamışsınız. Çevresel faktör dediğim kız arkadaşı da olabilir ve arkadaşları, normal arkadaşları da olabilir. E, kafasını çok fazla çeliyorlar, yani çok fazla bir dolduruşa gelen kişi olarak görebildim. Ve bir kişiye bağlanma problemi olan bu insan ne yazık ki, e, üzgünüm ki daha doğrusu, üzgünüm ki aklı çelinmiş, e, biraz böyle kalbi saf, yüreği temiz olan bir insan ve aklı çelinmiş, almış başını ve çekmiş gitmiş sizlerden. Geri dönecek mi acaba bana derseniz evet siz de şu anda e, imkansız olarak düşünmektesiniz. Evet geri dönüşü var ama biraz böyle zaman gerekiyor. Nasıl bir zaman gerekiyor sevgili dostlarım onun için? Bir saniye bakalım nasıl bir zaman. Evet, psikolojisi şöyle göstereyim. Psikolojisi düzeldiği zaman, şu anda psikolojisi bozuk. Bazı şeyleri düzelttiği zaman rehberlik psikoloji ve e, kafa karışıklığıdır. Yani kafa karışıklığı var bu insanın ve bu kafa karışıklığını giderdikten sonra ciddi anlamda bir geri dönüş yapacak ve sizin için kafası karışık, gelecek için kafası karışık olan bir insan ve bu bağlamda da e, geri dönüşünü evet yapacak. Dediğim gibi e, bir akıl karışıklığı geçtikten sonra güzel dostlarım. Evet. Maddiyatla alakalı olan konularınıza bakıyorum. Maddiyatla alakalı olan bu konularınız evet iyileşecek, düzelecek. Dediğim gibi bir Eylül sevgili dostlarım ve bir Ekim tarihleri arasında yani otuz gün boyunca neler yaşayacaksınız? Şimdi sevdiğiniz insan geri dönecek, doğrudur. Ee, bir mahkeme göreceksiniz ve devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi iş konunuzla alakalı ve maddiyatla alakalı baktığımda evet işle alakalı çok fazla sıkıntılarınız var. Gelgitleriniz var ve değiştirmek istiyorsunuz. Bu işi değiştirmek istiyorsunuz. Peki bu işi neden değiştirmek istiyorsunuz? Hemen bir kart çekeceğim. Paylaşma kartım çıktı. Yani e, fikir ayrımcılığı olan, bir ekip çalışması olmayan ve e, birbirinizle iyi anlaşamadığınızı gördüm ve değiştirmek istediğinizi gördüm. E, tabii ki de maddiyatla alakalı olan, evet arkadaşlar <laughs> maddiyatla alakalı olan e, sıkıntılarınız var. Ciddi anlamda maddiyatla alakalı olan bu sıkıntılarınızı geçireceksiniz ve bitireceksiniz. Bir iş değişimi evet görünüyor sizler için.
Evet, işinizde bir de baskılayıcı bir tip olan e, bir kişi var. Şöyle göstereyim. Kartlarımı çeke çeke e, sorulara cevap veriyorum bugün. Evet, e, iş değişimi yapacaksınız. Bir işiniz yoksa da yeni bir işe gireceksiniz. Net olarak bunu söyleyebilirim. Ve maddiyatla alakalı olan bu sıkıntılarınızı ayak altına alacaksınız. Peki siz maddiyatla alakalı olan bu sıkıntılarınızı ayak altına aldığınızda yanınızda kötü gün dostları mı olacak yoksa iyi gün dostları mı olacak arkadaşlar? Bu da kocaman bir soru işareti olarak e, sizin kafanızda var. Arkadaşlar şimdi e, siz işinizi düzelteceksiniz, maddiyatınızı düzelteceksiniz, aşk, iş, sağlık, para, bütün konuları düzelteceksiniz. Ve sizin etrafınızda bulunan insanlar fazlalaşacak. Şimdi bu etrafınızda e, dolaşan insanlar aslında e, çoğu iyi gün dostu. Yani sizin sıkıntılı zamanınızda yanınızda olmayan insanlar olarak görebilmekteyim. Devam ettiğimde ise bir yola gitmek istiyorsunuz öncelikle. Kısa, uzun bir yol var. Bir tanesi kısa, bir tanesi de uzun bir yol. Uzun bir yola gidebilmek için ilk önce zemin ayarlayacaksınız. O zemini ayarladıktan sonra ciddi anlamda uzak, uzun bir şehir dışı, yurt dışı olabilir. Ve gittiğiniz zaman emeklerinizin karşılığını alacaksınız, hedeflerinizin doğrultusunda ilerleyeceksiniz, ekonomik özgürlüğünüzü elinize alacaksınız ve hatta ve hatta ilişkisi olmayan arkadaşlarım gittiğiniz yerde bir nasip ve kısmetle karşılaşacaksınız. Ve bu nasip ve kısmet ciddi anlamda sizlere yeniden doğumu simgeleyecek. Şöyle göstereyim. Yeniden doğum kartım çıktı. Yani bu insanla yeniden doğmuşçasına mutlu olacaksınız ve mesut olacaksınız sevgili dostlarım. Ee, ben sizin geleceğinizi çok açık ve net bir şekilde gördüm. Kesinlikle ve kesinlikle sıkıntı, stres yok. Sağlık problemlerine baktığımda ise cidden söylüyorum arkadaşlar, bu aralar <clears throat> psikolojilerinizin biraz bozulduğunu görebiliyorum ve hissedebiliyorum. Bu da hayatınızda olan, hayatınızdan çıkan bir insan yüzünden psikolojiniz ciddi anlamda bozulmuş olarak görebilmekteyim. Ve o psikoloji, psikolojinizi düzelteceksiniz. Net olarak söyleyebilirim. Psikoloji düzelecek arkadaşlar. Ee, yani bir rehberliğe gidebilirsiniz, bir psikolojik danışmana gidebilirsiniz. Yani e, dengesizliği fark ediyorsunuz aslında. Sizde olan dengesizliği, uyku problemlerini, e, aklınızda olan gelgitleri özellikle evet hissedebiliyorsunuz. Ama bu gelgitleriniz gidecek ve bitecek. Mahkeme ile alakalı olan bir sıkıntı ve bir sorun gözlemledim. Ve mahkeme ile olan bu sıkıntı ve sorununuz nasıl geçecek?
Bakıyorum hemen. Evet, bu mahkemeyle alakalı e, biraz böyle tükenmişlik sendromları yaşamaktasınız. Şöyle göstereyim. Ve soytarı bir insan, yalancı bir insan. Yani bu mahkemede biraz yalanlar yuvarlayacak olan bir kişi var karşınızda ciddi anlamda. Yani yaratıcılık, ay doğacak. Şöyle göstereyim. Hanenize ay doğacak güzel dostlarım. Yani bu mahkememiz e, nihai ve güzel bir karara bağlanacak. Adalet her zaman yerini bulacaktır. Emin olabilirsiniz. Evet. Ve ah ettiğiniz bir kişi. Ciddi anlamda yakasından düşmeyecek elleriniz. Ve iki yakası bir araya gelmeyecek. Ve siz bunu duyacaksınız arkadaşlar. Net olarak söyleyebilirim. Siz bunu duyacaksınız. Ve duyduğunuz e, bu haberden sonra üzülmeyeceksiniz. Ciddi anlamda bir üzgünlük, bir e, nasıl diyebilirim, eski işte sevgilimde, eski işimdi ya da eski görüştüğüm kişiydi vesaire demeyeceksiniz. Hiç kimseye acımıyorum artık. O bana acıdı mı? Bana neler yaptı? Benim psikolojimle oynadı, hayallerimle oynadı, umutlarımla oynadı. Ama ben hiçbir zaman şu demedim. Bundan sonra kimseye iyilik yok diyorsunuz kendi kendinize. Haklısınız arkadaşlar. İyilik yok bundan sonra. Hak edene. bir Eylül ve bir Ekim'de en güzel kartlarımı çekeceğim sizlere. Evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle. Bir kutlama yapacaksınız. Yani Ekim'in arkadaşlar bir Eylül'den bir Ekim'e kadar bir ay süre müddetçe istediğiniz, beklediğiniz hacetiniz, niyetiniz, arzunuz gerçekleşecek ve siz bir kutlama yapacaksınız. Ve bu kutlamadan sonra o kadar çok e, sevineceksiniz, o kadar çok değişeceksiniz, yenileneceksiniz, arınma dönemine gireceksiniz. Sizler büyük bir hamle yapacaksınız. Ve bu yaptığınız hamleyi çekemeyen insanlar olacak. Ama siz yine de yolunuza devam edeceksiniz sevgili dostlarım. Güzel çıkmış, evet. Bir çocuk isteyen dostum var burada. Güzel bir abonemi görebiliyorum. Arkadaşlar şimdi istediğiniz bir bebek var ve kucağınızın dolmasını istiyorsunuz. Haklısınız. Evet, bu kucağınız dolacak. Hiçbir şekilde üzülmeyin. Ee, tedavi evet görüyor olabilirsiniz ama tedavi haricinde kendiliğinden oluşan bir gebelik, e, sağlıklı bir gebelik olacak öncelikle. Ferahlı bir gebelik olacaktır. Emin olabilirsiniz. Yani sizin de kucağınız boş kalmayacak. E, net olarak söyleyebilirim. Haberleriniz var ve bu haberleriniz ciddi anlamda güzel, temiz, bereketli. Şöyle göstereyim. Usta kartımız çıktı. Usta kartımız e, dediğim gibi yeni bir ay, yeni bir dolunay, yeni bir e, güzel haber anlamına gelmektedir.
Evet, sevdiğiniz kişi şu anda biraz böyle cimri olarak görebiliyorum. Ee, tabii ki bu eşiniz de olabilir. Cimrilik dönemine girmiş ve bu cimrilik dönemi anlamı aslında e, maddiyatla alakalı sıkıntısı olan bu insan biraz böyle cimrilik dönemine girmeye başlamış. E, ama değişecek. Değişim kartımız çıktı. Değişecek, yani e, cimrilik döneminden çıkacak. Emin olabilirsiniz. Eşiniz, sevdiğiniz, e, kim için dinliyorsanız sevgili dostlarım. Evet. Dediğim gibi tembellik dönemine girmeye başlamışsınız. Tembellik kartımız çıktı. Evet. Şimdi iletişim olmayan arkadaşlarım. Gitmiş olan bir sevdiğiniz var ya. Geri döndüğünde ona güvenebilir miyim diye bir soru yöneltebilirsiniz bana. Sessizliğim bürüneyim yoksa ben mi bir adım atayım? Ya da geldiği zaman onu kabul edeyim mi? Ne gibi bir e, tavır sergilemem lazım diye bir soru yöneltirseniz. Arkadaşlar bence e, olgunlukla davranın. Olgunluk ile anlaşmaya çalışın. Sessiz kalın, evet. Onu alıştırdığınız bu durumdan çıkartmaya çalışın. Öncelikle nasılsa o bana e, geri adım atacaktır, nasılsa o beni kabul edecektir, gidersem güven duygusu tekrardan devam edecektir gibi e, düşünceleri var kendisinin. Ama e, sizler evet ondan bir haber alacaksınız öncelikle. Yıldırım kartı çıktı. Bir yıldırım kartı hızlı bir haber, hızlı gelişen bir olay, e, hızlı bir şekilde haber. Evet, bu insan sizinle bütünleşmek istiyor. Yani e, enerjilerini topladıktan sonra, bütün cesaretini topladıktan sonra e, ne gece uyuyabiliyor bu insan, ne gündüzünden de gündüz anlayabiliyor. E, günleri günlerine karışmış olan bu kişi maalesef ki artık sizinle bütünleşmek istiyor. Evet, sizler e, ciddiyetle alakalı konuşma yaptığınız zaman bu insan maalesef ki bir adım geriye atıyormuş kendini. E, ve maalesef ki kendisini soyutlamaya başlamış. Bu evlilik konularından olsun, e, sizin ciddiyetle alakalı olan düşüncelerinizden olsun, artık böyle kendisini soyutlamaya başlamış. Çünkü kendisine güven duygusu olmayan, maalesef ki özgüveni yerle bir olan ve gelecekle alakalı sorumlulukları üzerime alamam diye düşünen bir insan. Geri dönecek mi acaba? Sabır et diyor bize kartımız arkadaşlar, bakın. Sabret diyor. Bilincinde sen varsın, enerjilerinde sen varsın bu insanın. Olasılıkları düşünen bir insan, yani geri dönersem eğer ki beni nasıl bir hayat bekliyor ya da bu insan değişmiş midir gibi soru işareti yapan bir insan bu.
Evet, düzeleceksiniz arkadaşlar. Düzeleceksiniz ve bu insana e, biraz böyle soğukluk olmuş arada, gördüğünüz gibi bu izolasyon kartım çıktı. E, düzeleceksiniz kesinlikle ve kesinlikle. E, üçüncü bir kişi vardıysa arada ve bu üçüncü kişi e, aradan çıkacak ve sizin ondan daha farklı insan olduğunuzu, daha iyi bir insan olduğunuzu farkına varacak ve üçüncü kişinin nasıl bir kişi olduğunu da öğrenecektir kendisi. Kısa ve öz şunu söylemem gerekirse sizlere, e, sessizliğe bürünün. Evet, gelecek o insan. Hiçbir şekilde üzüntü ve sıkıntı yapmayınız. Geldiği gibi de ona güvenmelisiniz. Varoluş kartım çıktı. Yalnızsınız. Ee, ve gökyüzüne dalmış bir şekilde hayal ediyorsunuz bazı şeyleri. Hayalleriniz hayallerde kalmayacak arkadaşlar. Gerçek olacaktır. Emin olabilirsiniz. Evet. Başarılı bir kişisiniz. Öncelikle e, iş hayatında, aşk hayatında ve normal yaşamda ciddi anlamda başarılı insanlarsınız ve başarı yakanızı bırakmayacak, emin olabilirsiniz. Ee, ahlaklı ve kültürlü bir insan olarak çıktınız. Ee, herkes sizleri takdir ediyor ve takdire şayan bir insan olarak görebiliyorum sizleri. Gerekse evladınıza hem anne hem baba olmanız, gerekse iş yerinizde terbiyeli ve sakin olmanız, dedikodu olma, dedikodu yapmamanız, verilen işi layığıyla yapıp evinize geri gelmeniz, kimseye karşı karışmayıp zararsız bir insan olmanızdan dolayı takdir edilip gerçekten önünüzde hürmet eden insanlar var. Bazı şeyler, yük kartım çıktı ve suyun içerisine de bakıyorum. Bugün uzun çekiyorum sizlere videomu, farkındaysanız. İki tane e, falı bir anda bakıyorum sizlere. Arkadaşlar, yük kartım çıktı. Yük kartımın anlamı ve suyun içerisine baktığımda hanenin içerisinde bir insanın size yük olduğunu ve kambur olduğunu görebiliyorum, gözlemleyebiliyorum. E, ciddi anlamda bir insan var. Maddi ve manevi olarak çöküntüye uğratmış sizlere. E, kendisi sorumsuz bir insan, sanki siz ona bakmak zorundaymışsınız gibi rolleri değişmişsiniz arkadaşlar. E, sanki siz ona bakmak zorundaymışsınız gibi kendisi emirvaki yapıyor, baskılayıcı bir karakter ve illaki de benim dediğim olacak diyor ve yük olmuş. Sırtınıza binen bir yük olmuş bu. Ee, en kısa zamanda kurtulacak mısınız bu yükten? Bir de asi bir insan olarak çıktı. Şöyle asi kartım çıktı. Ee, yani siniri de cabası, asi bir insan, siniri de cabası. Salıverme kartımız çıktı. Artık salıvereceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ne olacaksa olsun artık ben durumları akışına bıraktım. İster dursun, ister gitsin, ister gelsin. Hiç umurumda bile değil diyeceksiniz. Ee, yani falımı kısaca şöyle toparlarsam, Eylül ayı başlangıcıdır bugün ve sizlerin değişim, dönüşüm, barış, sağlık ve en önemlisi de aşk ile alakalı olan tüm durumlarınızda, maddiyatla alakalı olan tüm durumlarınızda tamamıyla bir düzelme, tamamıyla bir güzelleşme, arınma ve tamamlanma, bütünlenme dönemine girmiş bulunmanızı görebiliyorum sevgili dostlarım. Evet, bugün de bu şekilde olsun arkadaşlar. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim tabii ki. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız ve videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmanız yeterlidir arkadaşlar. Ee, umarım soru işaretlerinizin tümünü bugün aydınlatmışımdır. Çünkü bir hayli uzun video çektim sizlere arkadaşlar ve sizlerle daha güzel zamanlar geçirebilmek amacıyla. Evet, sizler size uyanları alın, uymayanlar, kötü olanlar, çirkin olanlar, negatif olanların hepsini çöp tenekesine atın gitsin arkadaşlar. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Abone olursanız çok sevinirim ve videolarımı beğenirseniz, tüm zil bildirimlerini açarsanız ciddi anlamda beni çok mutlu edersiniz. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah Eylül ayında tüm güzel başlangıçlar sizin olması dileğim ile. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.